Kime halife? O kendilerinden öncekilere olan o varlık veya cindir veya başka varlık. لِأَنَّهُمْ çünkü cinler kânû sükkânel ardı. Cinler yerde duruyorlardı. فَخَلَّفَهُمْ فِيهَا Onlara halife oldu. Yani onların yerine geçti. Kim? Adem ve zürriyetuhu. Adem Aleyhisselam ve zürriyeti onların yerine geçti. Yani bu hilafet Allah'a olan hilafet değil, cinlere, yani kendileri gibi mahluk olan cinlere hilafetti. وَلَمْ يَقُلْ خَلَائِفَ اَوْ خُلَفَاءَ. Yani niye halifetini müfred getirmiş? Ondan müfred anlaşılıyor. Sanki bir kişi bırakmış. Halbuki insanlar tonlarcadır. Niye cemi olarak getirmemiş? Ha, لِأَنَّهُ اُرِيدَ بِالْخَلِيفَةِ Adem. Çünkü halifelikle kim kastedildi önce? Yani şu itibarla Adem kastedildi. Çünkü ilk insan Adem'di ve insanların babası da Adem'di. Onun için o kastedilerek Adem söylendi. İlk o ve insanların babası olduğu için. Makul yani.
Tam burada cümlenin başında o liyennehum vardı ya. Liyennehum kânu sükkânele. Burada liyennehum'u melaiket demiş.
Yok yok, meleke değil.
Yanlış mı?
Cinlerdir.
He.
Çünkü daha önce geçmişti. Evet. وَلَمْ يَقُلْ evet. وَاسْتَغْنَا بِذِكْرِهِ عَنْ ذِكْرِ بَنِيهِ Ve böylece yani Adem'in zikriyle onun evladını zikretmeye ihtiyaç duyulmamış. Onun için halaife değil, halifedir demiştir. Var mı naziri? Evet diyor. Kema yustagna bi zikri ebil kabileti fi kavlike Mudar ve Haşim mesela kema testagniye de okuyabilirsin. Yani nasıl ki sen gündelik konuşmandan istigna edersin. Neyle? Bi zikri ebil kabileti fi kavlike Mudar. Mesela kabilenin babası Mudar ve Haşim'i zikredersiniz. Ama onunla kimi kastedersiniz? Kabile. Burada da öyle. Adem zikredilmiş. Maksat çocuklar. Ev urida veya buradan men yahlufukum.
Yani eğer tabi melekler kast edilirse, yeryüzünde daha önce meleklerin varlığı kast edilirse o zaman inni cailun fil ardı men yahlufukum. Size halife olacak kişileri ben ne yapacağım? Bırakacağım. Ev halkan yahlufukum. Ha tabi burada men kast edilirse yine men mevsul isimdir ya ve lafz-ı müfred manası cemede olsa ona gelecek vasıf yüklem müfred getirilebilir. Ondan dolayı da halife müfred getirilmiştir. Veya ev halkan veya orada halifenin mevsufu veya birinci mef'ul halkandır. Yani inni cailun fil ardı halkan yahlu halifeten. Ben yeryüzünde bir halkı ne yapacağım? Halife yapacağım. Tabi halk kelimesi müfrettir. Onun için halife de müfred getirilmiş. Hulefa veya halaife gelmemiş. Fevuhhide lidâlike. Bunun için halifet kelimesi yani o mahzuf, mevsuf, müfred düşünüldüğünde sıfette müfred getirilmiştir. Evet. Ev fevuhhide lidâlike.
Fevhide mi okuyacağız? Fevhide.
Evet. Vahhade de diyebilirsin. Damiri Kur'an'a irca ederek. Yani Kur'an bunun için halife lafzını şey yaptı ama vahide daha uygun. Ev veya halifeten minni inni cailun halifeten minni. Hani yukarıda dedi ya vel mana halifeten yukarıda bu halifenin cinlerden olduğu anlaşılıyor. Diyor ya onlardan halife veya benden halife. Ki hani biz genelde o manaya veriliyor. Yani nasıl? لِأَنَّ آدَمَ كَانَ خَلِيفَةَ اللّٰهِ فِي أَرْضِهِ. Çünkü Adem Aleyhisselam Allah'ın halifesiydi. Şu açıdan yani Allah'ın hükümlerini icra etme açısından. وَكَذَٰلِكَ كُلُّ نَبِيٍّ. Her peygamber Allah'ın hükümlerini icra etme noktasında bir nevi Allah'ın halifesidir. Kâle Allahu Teala, Allah şöyle buyuruyor. Ya Davudu inna cealnâke halifeten fil ard. Ey Davud, biz seni yeryüzünde ne yaptık? Halife kıldık. Ve innema ahbarahum bizâlike.
Niye böyle onlara inni cailun fil ardı halife diye meleklere haber verdi? Liyes'elü zâlike su'ala. Ta ki şu gelecek soruyu sorsunlar. O gelecek soru neydi? Etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfiku dimâ'a ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu lek. Ta ki onlar o soruyu sorsun ve yucabu bima ucibu bihi. Ve o verilen cevap da verilsin. İnni a'lemu ma la ta'lemun ve alleme Adem'el esma'a kullaha ila ahir. Ha ve böylece de feyarifu, ta ki melekler bilsinler hikmetehu, Allah Celle Celaluhu'nun hikmetini bilsinler fi istihlafihim kable kevnihim. Yani onları kable kevnihim, kevn burada nasıldır?
Yaratma. Mastar.
Mastardır. Haberi nerede? Hele bakalım. Hani diyoruz ya, mastar fiilinin amelini yapar. Kâne ismini raf, haberini nasb eder. Kâne mastarı olunca haydi bir isim buldunuz dediniz ki, değil mi? Hum. Haber nerede? Ben aslında bunun için sordum. Bu kevn tamma olan kânenin mastarıdır. Hani kâne tamme de geliyordu ya. Kâne vecede anlamında olunca tammeydi. İşte o kevnin mastarıdır. Yani nakıs olanın mastarıdır. Evet. Ben yine senin önüne geçtim. <laughs> Evet. Kable kevnihim. Yani kânen mastarı olunca tamme olan habere ihtiyaç yok. Yani ta ki onlar melekler ne yapsınlar? O insanlar olmadan önce onların yeryüzünde halife bırakılmalarının hikmetini bilsinler. Evet. Ev liyuallime ibadehu el müşaverete fi umurihim. Ki bu akla geliyor yani. Allah Celle Celaluhu bunu niye böyle yaptı? Hani yani melekler bizim gibi zavallılar. Onlar nerede ki Allah Celle Celaluhu haşa itiraz etsinler. Burada Allah Celle Celaluhu bununla insanlara meşveret, istişare dersi veriyor. Yani adeta ben Rabbul Aleminim. Sizi de melekleri de kevni de ben yarattım. Ama ben yine onlara sordum.
Yok, sorma yok ki burada ama yani sadece yapacağı şey diyor.
Hayır, sorma dedi yani söyledim onlara. Dedim ki bak böyle bir şey yapıyorum. Onlar da ne dediler?
Mesela siz bize ben yarın Urfa'ya gidiyorum deseniz istişareyi öğretmiş mi olursunuz bize?
Tabi. Tabi.
Nasıl olacak peki?
Yani şu ben yarın gidiyorum yani sizin görüşünüz nedir?
O mana.
Hayır hayır <laughs> ama sizin gideceğiniz kesin yani.
Hayır.
Gideceksiniz.
Şimdi o ayrı. Ama biz mesela siz bilmiyorsunuz ya. Siz benim gideceğim kesin olduğunu bilemezsiniz.
Tamam. Tamam.
O açıdan siz gidişimle ilgili görüşünüzü söylersiniz.
Ama siz gideceksiniz yine.
Hayır bir dakika.
Şey diyebilirsin,
Hayır.
Bak.
yarın kar yağış demiş hocam.
Yani zahiren bakınız. Biz zaten Allah'ın batını şeyleri onun ilminde, takdirinde olanı biz de bilemeyiz. Melekler de bilmiyorlar.
Tamam.
Ha, dolayısıyla zahiri kelamın dizaynına göre bu bir istişaredir. Nedir? Rabbul Alemin diyor ki ben yeryüzünde bir halife bırakacağım. Onlar da buna mukabil Ya Rabbi nasıl bunu yaparsınız? Yani dolayısıyla zahir ifadeye göre bu bir istişare. Yani bu üslubuyla bize ayet istişare öğretiyor. Hatta şunu da öğretiyor. Bize bir görüşünü arz eden ne kadar büyük olursa da olsun biz ona karşı bir rezervimiz varsa o görüşe karşı o rezervimizi veya onunla ilgili görüşümüzü arz etmemiz lazım. Edebi dairesinde. Evet. لِيُعَلِّمَ عِبَادَهُ الْمُشَاوَرَةَ فِي أُمُورِهِمْ قَبْلَ أَنْ يُقْدِمُوا عَلَيْهَا. Yani ta ki insanlar işlerini gerçekleştirmeden önce yukdimu akdama fiilinin mudari'idir. Akdama aleyhi o işe yöneldi, yapmaya başladı. Yani işe başlamadan önce ta ki insanlar meşveret etmeyi ne yapsınlar? Öğrensinler. Ve in kana huve bi'ilmihi ve hikmetihi bariğati ganiyen anil müşavereti. Her ne kadar Rabbul Alemin Celle Celaluhu o engin ilmiyle, o derin hikmetiyle onun meşverete ihtiyacı da yok. Ama kullar öğrensin diye şey yap. Çünkü arkadaşlar Kur'an'ın biliyorsun çok farklı delalet çeşitleri vardır. Bir delaletül ibare var, bir delaletül işare var, bir delaletül iktida var, bir delaletül nas var. Bu delaletül işaredir. Delaletül işare yani ibarenin dizayn biçiminden biz meşvereti şey yapıyoruz. Bu mesela burayı tabii ilk defa görüyorum ama daha evvel böyle bir şey aklıma da gelmişti. Bu kullarına Rabbul Alemin istişare etmeyi öğretmektedir burada.
Evet. Yani,
Hocam sizin burada istişare vardır demenizi Allah'ın ben yeryüzünde halife yaratacağımız sözüne benzetirsek, Ali'nin de burada istişare yoktur'u meleklerin siz niye yaratıyorsunuz yeryüzünde bozgunculuğa benzetirsek, o zaman bu şeyde de bir istişare var mıdır? Şimdi Ali'nin sözüne cevap olsun diye söylüyorum.
ha.
Ali de size itiraz etti. Burada istişare vardır'a itiraz ederek aslında bir istişareyi gerçekleştirdi.
Yani şu şekilde doğrudur dediğin istişare olur. Eğer ben bunu söylerken zahiren Ali'nin görüşünü almak üzere söylemişsem o da istişare olur.
Ama işte benim demek istediğim hocam mesela Allah Teala zaten yani yapacak onu. Şey yok. Hani meleklerin ne bileyim bir görüş belirtme durumu olmadığı için hani benim aklıma pek dün de Oğuzhan'la konuştuk pek yatmadı yani. Siz mesela
Ama benzeri şeylere de yok mu hocam?
Suri bir şey zaten değil mi hocam?
Mesela
Yani bu sureten gösterilmek kastıyla.
He? İşte onu dedim ya, benim dediğim
Yani
hayır, anladım
sureten.
Allah Teala zaten
hadis-i şeriflerde
ben de hani
istişare etmiyor ama.
vesaire geçiyor hocam. Hani melekler gelip işte kulum bana kulunun durumunu bildirin diye. Allah Teala aslında en iyi o bilen olduğu halde melekler kulunun durumunu
Tabi tabi aynen öyledir. Bunlar hepsi suretendir. Yani Rabbül Alemin bütün şeyleri hep zahiren, yani bize zahiren, şeklen, sureten bir şey gösteriyor. Evet. Kalu dediler ki etec'alu fiyâ men yufsidu fiyâ ve yesfiku dima. Nasıl siz yerde bırakırsanız kimi men yufsidu fiyâ. Yerde bozgunculuk yapanı. Taaccubun, yani melekler şuna karşı şaşkınlıklarını ifade ediyorlar. Min en yestehlife mekâne ehli taati ehlel masiyeti. Yani Allah taat eden o melekler yerine, ki o şey görüşüne binaen önce melekler vardı, yani cinleri kovdular ya, melekler kaldılar. Dolayısıyla biz ehli taat olan bizler buradayken acaba o masiyet edecek olanları niye getiriyorsunuz? وَهُوَ الْحَكِيمُ الَّذ۪ي لَا يَجْهَلْ. O da Allah Celle Celaluhu haşa hiçbir şeyin ona meçhul kalmayacağı bir hakimdir. Ve innema arafu zâlike.
Hocam özür diliyorum. Burada melekler insanların isyan edeceğine dair öngörüyü nasıl çıkarttı? Nereden?
Ne?
Yani Allah'ın yaratacağı insanların sonradan Allah'a isyan edeceğine dair bir öngörüyü nasıl çıkarıyor?
Ha. Nereden çıkardılar? O güzel. O kimi alimler diyorlar ki çünkü cinlerden biliyorlardı.
Hmm.
Yani onlardan önce cinler ve başka mahluklar vardı.
Hmm.
Onlar da aynı şey yapınca dedi bunlar da gelecekler muhtemelen aynı şey olacaklar. Bir de kimisi diyor benim bir nevi insanın yaratılış şemasına baktılar.
O yaratılış şeması yani insana gelecek şöyle. Tabi burada o tafsilat yok. Ama o yaratılış şeması insanlığın yeryüzündeki serüveni onu kısmen onlara bildirildi, gördüler. Ona binaen böyle bir itirazda bulundular.
Hocam buradan önce
Veya şu da affedersiniz, insan yaratılışının kendisini bilince, yani melekler şunu bildiler, insanoğlu şehvet ve akıldan ve öfkeden bu gibi duygularının olduğunu anlayınca bundan da
Ondan sonra itiraz etti.
dün binlerce Adem yaratıldığına dair bir bilgi geçiyor dedi de orası burasından çıkartabiliyor mu?
yani
Yani onun nasıl örneği
<coughs> yani nas değil burada ayet ama öyle söyleyenler var yani.
Hocam o binlerce Adem'i biraz daha evrim şeyini falan doğrulamak için söylüyor.
Yok o şöyle. Rivayet şöyledir. İbn-i Arabi bir gün Kabe'nin etrafında tavaf ederken benim diyor daha evvel görmediğim bazı mahlukların tavaf ettiğini gördüm. Sordum onlara ervah aleminde. Siz kimlersiniz? Dediler biz senin Adem atandan önceki adamlarız. Dedim öyleleri var mıydı? Evet. Senin Adem atandan önce 100.000 adam gelmiştir diye öyle bir şey anlatılıyor.
Burada hocam şey deniyor, akıl ve irade yoktu onlarda. Akıl ve irade verildikten, yani ruh üflendikten sonraki hali değişmiştir. Yani insan olmuştur diye böyle bir yorum yapılıyor.
Yani bunlar yorumcu olabilir. Evet. Ve innema arafu zâlike. Ha onlar bunu nereden bildiler bak. Yani onların yeryüzünde fitne fesat çıkaracaklar. İmma bi ihbâri minallahi teala. Ya dediğim gibi Allah onlara haber verdi. Ev min cihetil levhi ve levhta yani demin dedim ya o yaratılış, insan yaratılış şemasını gördüler. Ondan ev kasu ahade sekaleyni alel ahar veya insanları cinne kıyas ederek böyle bir şey söylediler.
Biraz sabretseymiştik gelecekmiş.
Efendim?
Birazcık sabretseymiştik cevabı varmış işte.
<laughs> Evet. Ve
Hocam bu Ehedü Sakileyn ne?
sakaleyn, insan ve cinne sakaleyn denen.
Sakileyn.
Yani yeryüzünde iki ağırlık yapan. Tabi onları sakaleyn demesi iki görüş var. Kimisi yeryüzünde günahıyla vesaireyle yerde en çok ağırlık onlar yaptığı için onlara sakaleyn denir. Veya en kıymetli varlıklar onlar olduğu için onlara sakaleyn denir.
Bazı alimlere müftü sekaleyn falan diyorlar.
Efendim?
Bazı alimlere müftü sekaleyn diyor.
Müftü sekalen, evet var. Şeyde de geçiyor ya eyyühe sekalan.
İnsan için.
Rahman suresinde geçiyor. Evet. Ve ve nahnu nusebbihu'da duralım arkadaşlar.
Hocam ayet-i kerimede iki defa fiha ifadesi geçmiş ya. Yani birisi yani sondaki mesela olmasaydı yani haşa. Anlam yine aynı anlam çıkmaz mı? Bir vurgu için mi kullanmış?
Yani şimdi şöyle <clears throat> Allahu alem yani o ifsadın mahallini, yani birincisi yaratılışa bakıyor, diğeri ifsada bakıyor. Onun için ayrı ayrı getirdi. Yani.